Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Ee, benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür. Bugün balkonumdaki sardunyaları size paylaşayım dedim arkadaşlar. Şöyle e, sardunyalarımı açık balkona çıkarttım. Şöyle tomurcuklarım tomurcuktalar, daha açmadılar. Çünkü e, hep budama yaptım ben e, arkadaşlara göndermek için. E, şöyle tomurcuktalar. İnşallah açacaklar. Hepsi güzelce olup. Şurada sar, sardunya, özel tür sardunyam arkadaşlar. Ee, bu da özel tür ama şöyle yaprakları yeni çıkaranlara desen yok arkadaşlar, bakın. Ee, nasıl da özel şey yapıyorlar anlamıyorum. Bu da yoksa güneş görünce sonra belki e, desenleri gelirdir. Şuna da bakın. Şu da çok güzel deseni. Şöyle ama şuna bakın. E, tek kök. Tek kökten bir böyle desenli. Burada desensiz. Şuna bakar mısınız? Öyle bazen e, bazı dallar dallarına e, yaptığı şeyler yaramıyor galiba. Öyle arkadaşlar. Şöyle burada e, beyaz kalonşam ayağı açtı. Bunu da bayağı budamalarını yaptım arkadaşlara hediye gönderdiğimde öyle budama yapıldı. Şöyle göstereyim. <clears throat> Sükülentlerim. Şöyle. <clears throat> Bunları da arkadaşlar şöyle kestim. E, hediye gönderdiydim. Şuradan da bir kesmiştim. İki tane şöyle yavru çıkıyor. Ee, yine saksı dolu olacak inşallah. Ee, şurada kaktüsüm. Ee, şöyle göstereyim. Ee, kar yağmıştı. Yok, bir şey olmadı hiçbirisine. İyi. Çok güzeller. Şuna bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şuna da bakın.
Şirek kulağı. Şuradan ya kaktüs yavrusu geliyor ya yoksa çiçek geliyor, bilmiyorum. Bana hiç daha çiçek açmadı arkadaşlar. Ee, şu sukulentten de satışa getirmiştim. Hep getirdiğim, satışa getirdiğim ve arkadaşlara hediye ettiğim turlardan arkadaşlar. Şöyle. Bunu e, Hasiyet Hanım bana hediye etmişti. Hasiyet Hanım'ın hediyesi. Ee, şöyle. Bakalım bu ara, açık balkon. Ee, sesler geliyor komşulara. Balkon yaptırıyorlar arkadaşlar. Şu güzelime bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şurada <clears throat> erik var. Çiçek açtı ama kardan yine de hasar gördü diye biliyorum. Döküyor. Şöyle. Burada e, Hanimelya. Burada da kayısı var. Kayısı ağacı. Şurada aslan ağzı var. Daha açacak. Şöyle burada e, Cezayir menekşem var. Şöyle bunlar e, yediğimiz yeni dünya e, çekirdeğinden çıktı arkadaşlar. Bu da kasımpatı. Şöyle bu e, şey acem halısı. Arkadaşlar şimdi salondaki çiçeklerden başlayayım. Bu alokasyadan isteyenler oldu. Getirdim arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarımız kaçırmayın. Şöyle şöyle aglaonema'dan isteyen vardı. Bu aglaonema da geldi. Bu aglenomalar iki yüz elli T L arkadaşlar. Şu alokasyada iki yüz elli T L. Şurada kohleryalar var. yüz otuz T L arkadaşlar. Şurada yeşil episke var. Bu da yüz otuz T L. Şu yüz elli T L. Şurada var yine bir tane yüz otuz T L. Arkadaşlar sonra şu aglaonema'dan var. İsteyen varsa Şöyle göstereyim. Ee, bu yüz elli T L. Ee, şunlar iki yüz T L arkadaşlar. Ee, az kaldı bu da. Ee, kaçırmayın derim. Ee, şöyle bir tane iki yüz elli T L var. Ayşe Asal Hanım yazmıştı. Ee, kızıdan soracaktı. Ee, iki yüz T L olan ayıracağız mı? iki yüz elli T L olan mı diye. Daha bekliyorum. Ayırmadım. Ee, cevap verirse sonra ayıracağım. Bundan e, tek kaldı arkadaşlar. Bu bol yapraklı ve büyük, boyutu büyük. Şöyle göstereyim. Birkin var. Ee, burada da birkin şöyle burada iki yüz T L, yüz elli T L. Ee, şurada yüz T L olanı var arkadaşlar. Sonra bu aglenomadan tek kaldı arkadaşlar. Şöyle bu da iki yüz T L. Ee, şu beyaz antoryumdan var. Bir tane, iki adet bundan yüz T L bunlar. Ee, şu yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim. Ee, bir maranta var elimde. Sonra e, burada e, sarmaşık var. E, silver. Bunları fiyatlarını e, söylemiştim arkadaşlar. Bu iki yüz T L. Bu yüz otuz T L arkadaşlar. Şurada siyah zamiye var. iki yüz T L. Ee, burada yaprak güzelleri var arkadaşlar. Ee, bunlar e, kampanyada yaprak güzelleri elli T L'den arkadaşlar. Şöyle iki tane var. Bunlar elli T L'den. Ee, sonra bir tane melek kanadım var. Şöyle askılı saksıda. Şöyle göstereyim. Çok tatlı, çok güzel. yüz otuz T L arkadaşlar. Şöyle. Ee, ayıran arkadaşlarınkini göstereyim. Ee, şurada bir dantel de vardı. Nimet Hanım istedi galiba. Şimdilik bunu buraya saklıyorum. Ve şu e, gelin teliden istedi. Nimet Hanım'a ayırdım bu gelin telini. Nimet Hanım e, iyi günlerde, sağlıklı günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. E, buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. E, burada Cemile Hanım'ın çiçekleri. Cemile Hanım da e, şu güzellerden aldı. Açınca çok merak ediyorum nasıl açacaklarını ve renklerini. Beyaz dediler. İnşallah beyazdır. Ee, şurada beyaz menekşesi var. Cemile Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Mübarek Hanım'ın. Ee, Mübarek Hanım da bu e, Ee, şeyden aldı. Orkideden aldı. İsmini unuttum. Sunyonium mu bir şeydi. Unuttum. Ee, bu orkideden aldı ve burada alokasyadan aldı. Mübarek Hanım, e, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün. Çiçeklerinizi buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burun, buna arkadaşlar şöyle yavruları da var. E, diplerinde şey e, e, vizonu da oluyormuş böyle e, soğan gibi. Şöyle bakın soğanlarından şöyle çoğalmış. Öyle. Ee, burada da bir arkadaşımızın çiçekleri şöyle yeşil aglenoması, e, gelin teli var. E, orada yine bir aglenoması var. Şurada bir tane küçük fide aglenoması var. Episkesi var. Ee, o arkadaşımız da e, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütsün çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, paylaştığım arkadaşların çiçekleri ne halde, ne durumda böyle çekip göndereyim. Şöyle burada hmm, şu Emine Hanım'ın e, sarmaşığı. E, burada e, Selime Hanım'ın birkini. Şöyle Selime Hanım. Siz de birkinizi iyi, iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada arkadaşlar ayırdığım aglenoma fideleri var. Ee, az köklü oldukları için bunları satışa koymadım. Ee, biraz kökleri oluşunca, toparlanınca sonra bunları satışa koyarım arkadaşlar. Almak isteyen olursa inşallah biraz kökleri çok olunca satarım. Öyle arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Ee, Emine Hanım, e, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burada da Sülgün ablamın çiçekleri. Burada bir e, hep aglenomaları, difenbahyası var. Ee, ve burada yeni e, aldıkları, burada da e, şu güzel kalon şeyi çekeyim. Harika bir çiçekleri toplu toplu. Şöyle bakın. Ee, Sülgün ablacığım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Şöyle e, burada Hatice Hanım'ın çiçekleri. Hatice Hanım e, bir tane şöyle bir aglaonema aldı. E, iki orkidesi var. E, kohlerası var. E, bir kin var. Ve bir tane episkesi var. Hatice Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Sıdika Hanım'ın episkesi. Sıdika Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün episkenizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Cennet Hanım'ın çiçekleri. Şurada bir melek kanadı var ve burada aglenoması var. Yine bekleyen turları vardı. İnşallah ekleyeceğiz. Cennet Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Zeynep ablamın çiçekleri, ceylan gözleri de vardı. Onları hepsini balkona çıkarttım. Balkona çıkarttım ki evde bozulma yapmasınlar diye çıkarttım. Şimdi evdekileri böyle orkidesi, kohleryası, gelin teli böyle arkadaşlar. Zeynep ablacığım, size iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ve burada Gülnur Hanım'ın çiçekleri, şöyle bir alokasyası var ve şurada aglenoması var. Gülnur Hanım, size iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada e, Mübarek Hanım'ın atlası, şöyle bir yeni dal geliyor ve aglenomasını bugün fark ettim. Şuradan e, yeni dal çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle yaprak arasından şöyle dal çıkarıyor. Bu yaprak diye baktım, yok, kalın bir saplı bir dal çıkarıyor. Şöyle buradan bir yaprak, şöyle bir yaprak çıkarıyor. Buradan ayrı bir dal çıkarıyor arkadaşlar. Öyle e, topraklarından, yerinden memnun olan çiçekler e, güzel duruyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ayten Hanım'ın da atlas çiçeğine şöyle bir yan, yeni dal geliyor. Ve burada orkidesine şöyle çiçek sapı geliyor. Küçücüktü, şu kadar da büyüdü. Ayten Hanım, siz de çiçeklerinizi iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün. Burada da Ayten Hanım'ın difen bahyası, burada şey Mübarek Hanım'ın difen maryanası.
Öyle arkadaşlar. Bugün şöyle şey yaptım. Dediğim gibi şu aglenomayı hazırladım. Bir bardağı kestim. Arkadaşlar şöyle kestim. Ve içinde de bir yuvarlak kestim. Ee, şöyle içine soktum. Ee, şimdi kestiğim yeri bantla bantladım. Ee, sonra şimdi tek el olduğum için bir kokopet içine atıp şöyle şu kadar kokopet yarı şöyle kokopet atıp koyacağım. Her gün e, bir kuruduğu zaman su e, fıs fıs yaparım. Sizinle birlikte bunu gözetleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Eğer bunu öyle internetten baktığım gibi kökleri çıkarsa böyle bardaktan gözüküyor. Kökleri çıkınca buradan keserim. Kestikten sonra ayrı bir saksıya ekerim. E, dipteki kökten yeni yeni, yeni dal gelmesini e, bekleyeceğiz. İnşallah önce bu köklensin. Bunu bir gözetleyelim birlikte. Bunu deneyeyim öyle. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Öyle. Ee, şuradaki aglenomayı da e, biraz büyük uzun saksıya almıştım. Hatırladıysanız şöyle. Ee, yine de şurada gövdesi var. Bayağı uzundu. Şurada yapraklar sararmaya başladı. Ee, bakalım bilmiyorum şimdi değişim olduktan sonra e, nasıl e, olacak bilmiyorum. İnşallah toparlanacak. Ee, şöyle şimdilik durumu böyle arkadaşlar. Ee, yine göstereyim. Bugün şu episkemi ektim. Şöyle bu turdan çok istemiştim. Ee, şöyle ektim. Ee, şöyle burada da bir tane episkemi ektim. Burada da bir anaç episkeyi toprağa ektim bakalım. Şöyle. Ee, düşünüyorum bu rafı, şu rafı e, komple e, episke yapacağım. Buradaki episkelerimi de yerine buraya da yerleştireceğim inşallah. E, episke rafı olacak. E, şunlar Büyüyünce. Şundan da daha ayırdım kendime. Ee, inşallah bunu da saksıya alacağım. Ee, şu turda var. Bunu da saksıya alacağım. Öyle arkadaşlar. Şu marantam susamış. Susadığını belli ediyor. Yapraklarından sulayacağım. Ee, bunu meyve vereceğini ilk defa duydum. Ee, Gülaycım söyledi. Hatta meyve verecek e, deve tabanı dedi. Acaba bunu mu dedi yoksa e, bu deve tabanı mı dedi. Onu e, bilmedim. Belki yorumda yazar inşallah. Ee, arkadaşım yoruma yazmış. Hatta meyve verecek bu deve tabanı demiş. İnşallah meyvelerini de göreceğiz. Büyüyorlar güzelce. Bence bunu dedi diye düşünüyorum. Çünkü videoda çok bunu göstermiştim o zaman. Şu kökler dışında. Şöyle. Ee, buradan arkadaşlar yeni bir dal çıkmıştı. Bir yaprak, yeni bir daha yaprak geliyor. Bu marantayı e, sevdim ben arkadaşlar. E, zahmetsiz. Yer seçmeyecek öyle bir turmuş arkadaşlar. Bu da büyüdü yavrucuk de. Şöyle. Bu da yerinden memnun. Başında böyle yaprakları sararmıştı, üzülmüştüm. Yok, çok şükür. Ee, şöyle yeni yeni şöyle yeni yavruları geldi dibinden. Şöyle arkadaşlar. Ee, bunu da e, Ayten Hanım demiş, e, şimdi değil de yazın yapın demiş. E, bir düşünmüştüm. Kesip bir çuvaltmayı düşünüyordum. Bunu yazına yapmaya bıraktım arkadaşlar. Böyle. Ee, silverim da şuradan bilmiyorum. Ha, yaprak mı bu, dal mı diyorum, yok. Yok, dal değilmiş. Öyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Bu e, yaprak güzellerini kaçırmayın. Gerçekten kampanyalı e, harika renkleri var arkadaşlar. E, elli T L'den. Şöyle geçeyim. Yine unuttuğum bir paylaşmadığım çiçek var mı? Bayağı kargo yaptım arkadaşlar. iki üç gün evimde bayağı açıldı. E, mutlu oldum. Kendimde biraz e, rahatça temizliklerimi yapacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaçırmayın derim. E, çok sayılı geldi. Bunda, bundan iki adet. Bundan da dört adet geldi. Ee, Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, ha, beni destekleyen, beni yorum yazıp da like'larını atan arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum buradan hepinize. Allah razı olsun hepinizden. Sizlerin böyle desteklerinizle ben devam ediyorum arkadaşlar. Ee, abone olmayanlar da abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Ee, like'larınızı unutmayın arkadaşlar. Ee, yorumlarda bir e, çiçek, böcek, emoji atıp olsa da desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ee, Ramazan'ın da son günlerinde bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah e, hayırlı Ramazanlarınız, hayırlı iftarlarınız olsun. E, bayrama da yakınlaşıyoruz. İnşallah e, bayram hediyesi olarak e, kura çekeceğiz. Yine tekrar e, bir set hazırlayacağım inşallah. E, kime nasip etse, kime, kimedir e, kısmetse e, bayram hediyesi olacak arkadaşlar. E, sonraki videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.